Evet, uzun zaman sonra bir video çekmek gerçekten tuhaf ama bir yerden başlamak gerektiğini düşündüğüm için bu videoyu çekeceğim bugün. Elimde iki tane dev Afrika salyangozu var ve bu salyangozlar hakkında pek bilgiye sahip olmayıp da videolardan işte 3-5 yeri izleyerekten tecrübeler edinmeye çalıştım ve artık efendim Şimşek ne oldu? Alacağım az sonra seni. Ufak tecrübeler edinerekten bunları beslemeye karar verdim. Ya niye ötüyorsun, ne var? Gel. Tamam. Sen de videoda çıkabilirsin. Çok istiyorsan gel. Hadi. Birazcık tecrübelerle küçük bir teraryum kuraraktan bu salyangozların büyüterekten biraz hobi edineceğiz. Güzel bakacağımı düşünüyorum. Güzel besleyeceğimi düşünüyorum. Öncelikle ufak bir kap buldum. Aslında çok ufak bir kap değil ama ilk başlar için büyük ve geniş yer için ideal olduğunu düşündüğüm bir kapla kendilerini büyüteceğim. Bu da Şimşek, bizim şimşeğimiz. Aşkım benim. Tabii ki olmazsa olmazlarımızdan kalamar. Büyük bir kalamar aldım. Bu yetmeyebilir bu arada. Çünkü kalsiyumları açısından kalamar, yani kabuklarının gelişimi açısından kalamar çok önemliymiş. Ve ben de bu yüzden kalamarın çok kullanacağımı düşünüyorum. Şimşek bana izin verir misin? Şimşek bana izin verir misin? Şimşeğimiz de tüy dökme döneminde olduğu için birazcık streste bu aralar. Şimdi salyangozlarımızı göstermek istiyorum. Salyangozlarımız biri şurada, diğeri de onun hemen yanında buradaymış. Şurada içeride. Şu tarafta. İkisi de yan yana duruyor. Ben bunları açacağım şimdi. Şöyle bir şey duydum daha doğrusu. Normalde toprak hani beslerken ben talaş kullanmayı düşünüyorum. Biraz daha büyüdüklerinde toprağa geçmeyi düşünüyorum. Tamamıyla bu tecrübesel olaraktan. Yani toprağın kullanılabilir mi toprak? Evet, toprak kullanılabiliyor ama talaş da kullanan gördüm ve talaşın daha mantıklı olacağını düşündüm bir müddet. Daha kalın, daha tutulabilir ve daha hani temiz bakımdan talaşı tercih ettim. Tabii ki bu gündelik şeyde hani tecrübe edinerekten değişebilir. Şu an tam bunun garantisini veremeyeceğim. Genellikle herkes toprak kullanırken talaş kullananları gördüğüm için bana da talaş mantıklı geldi. Bu canlılardan biri daha büyük, biri daha küçük. Ama ikisi de sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1,5-2 gündür bendeler ve hani gayet yerindeler. Çıkıyorlar, yemlerini, yemeklerini yiyorlar, marullarını yiyorlar. Ondan sonra kalamar vardı bende küçük, onlara veriyorum. Tabii ki kuşumuzun kalamarı olduğu için ondan da besliyoruz. Küçük bir teraryum yapacağım. Nem dengesi falan filan derken bu videoyu da şekillendireceğim ve aa niye beni ısırıyorsun Şimşek? Tamam, bir şey yapmadım. Bu videoyu da yavaş yavaş ilerlete ilerlete onların büyümelerini gözlemleyeceğiz. O zaman şimdi başlayalım. Evet, Şimşek de bana yardım edecek. Şimşek'in yardımıyla birlikte şu an talaşları açacağım ve dökeceğim.
Aa, niye bana şey yapıyorsun? İlla sev mi diyorsun? Tamam, severim. <laughs> Bu aralar o da biraz sıkıntılarda. Vitaminlerimizi alıp duruyoruz. Çünkü mevsim değişikliği ve mevsim değişikliğiyle birlikte yorgun hissediyor kendisi. Biraz enerjisi çok düşük ve çok fazla sevgi istiyor. Böyle bir talaş kullanımında bayağı yeteceğini düşünüyorum açıkçası. Bakın şöyle göstereyim. Bayağı bir talaşımız oldu. Salyangozlar bunun içerisine girip de genellikle toprak altında kalmayı seviyorlar. Efendim Şimşek, ne oldu? Gelmek mi istiyorsun? Gel. Tamam, gelme o zaman. Salyangozlar toprak altında kalmayı çok seviyorlarmış. Genellikle burada da zaten bakın göstereyim ben size. Burada da toprağın altındalar. Bakın şurada kendisi görünüyor. Şöyle yakınlaştırırsam. Şu yönde buradalar, toprağın altında geziyorlar. Biri şu, bir diğeri de şu. Bakalım nem dengesiyle birlikte güzel olacağını düşünüyorum. Evet, yine Şimşek'le birlikteyiz ve şu an salyangozlarımızı artık çıkarıp yerinden teraryumumuza koyacağım. Biraz nemli bir toprak, nemli bir hava ve bir marul. Selam. İşte bu yüzden, aa, kurt mu bu? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Kurt olma ihtimali çok fazla veya <laughs> salyangozlara ait bir şey olma ihtimali çok fazla. Bu şekilde göstereyim. Bu arada hala bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şurada görüyor musunuz? Şurada. Değişik yeşil bir şey. Dışkıları olma ihtimali fazla mı? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Öğreneceğim burada. Şimdi şöyle yapacağım. Bunları yıkayacağım. Yıkadıktan sonra temiz olacaklar ve temiz olduktan sonra teraryuma... Efendim Şimşek, ne oldu? Evet. Yıkadıktan sonra teraryuma tekrardan koyacağım kendileri. Evet, suyu gördüklerinde bir arkadaşımız canlanmaya başladı ve diğer arkadaşımız hala kendini kapatmış durumda. Niye kapatmış bilmiyorum ama o da açacaktır. Diğer arkadaşımız da sağlam. Dediğim gibi bu biraz daha küçük, bu biraz daha büyük. Ve şimdi bunu artık elleyemiyorum çünkü yapıştı. <laughs> Hayır Şimşek, ondan uzak dur. Şimşek'e doğru bakışıyorlar. Şu an ikisi birlikte bakışıyorlar. Şimşek ona bakıyor, ona bakıyor.
Önce Şimşek'e tattırıyorum ki bakalım gerçekten kalamar kemiği mi? Hadi bakayım oyun oğlumla. Şuna kafam takıldı. Açıkçası şuradaki salyangozun çıkması gerekiyordu. Şöyle yaparsam açıyı daha iyi göreceksiniz sanırım. Evet, şuna kafam takıldı. Şuradaki salyangozun çıkması gerekiyordu açıkçası. Niye çıkmadı bilmiyorum. Buradaki de kendi halinde takılıyor. Evet, bu videoyu burada bitireceğim. İçerisinde birazcık nem oluşturması için su ilave edeceğim. Su ilave ettikten sonra da nemin bu hayvanlar için en önemli şey olan nemin sağlanmasını sağlayacağım. Ayrıca de üstünü şimdilik şöyle bir bildiğimiz köpükle kapatacağım ve Şimşek çekilir misin? Ne yapıyorsun orada? Şu şekilde kapatıp içerideki nemin kalmasını sağlayacağım ve tabii ki ben günlük beslemelerde, günlük takiplerde olacağım için nem dengesi hiç bozulmayacaktır. Evet, burada videoyu bitiriyorum. Umarım ileride salyangozlarımızın daha büyük haline ve daha işlevsel hallerini göreceğiz. Bakalım nasıl bir süreç bekliyor bizi. O zaman Şimşek'te görüşürüz diyorum. Şimşek görüşürüz de. Anca bir şeyleri kemirmeye bak Şimşek. Görüşürüz. Bay bay.